Demek ki kardeşlerim, <clears throat> buradan bir noktaya geliyoruz. O nokta şudur. Gelecekle ilgili endişe taşımak doğaldır, fıtridir. Yaratılış tarzımız olan insanlığımızdan kaynaklanır. Hiç kimse gelecek endişesi taşıyor diye kınanamaz. Ama gelecek endişesi haramsız, helalsiz, ölçüsüz, hayvanca bir hayata neden oluyorsa, bu Müslümanca değil kafircedir deriz. Kafir de geleceğinden korkar, ölçüsü yoktur gelecek korkusundan dolayı, yaşamak için öldürmek zorunda hisseder kendisini. Önünde haram diye bir kavram yoktur. Müslüman da gelecekten endişe eder ama geleceğin ölüme kadar, mezara kadar olmadığını, geleceğin daha uzun bir zamanın adı olduğunu bilir. Dolayısıyla benden sonra diye bir kavramı yok. Çünkü o ölüp mezara konsa bile yok olmayacağına, sonsuza kadar cennet veya cehennem olan bir hayata intikal ettiğine inanır. Gelecek korkusundan dolayı burada ölçüsüz, sınırsız, kuralsız yaşamaya yanaşmaz. Haramları delemez. Çünkü evet, benim gelecek korkum var ama bu gelecek korkumdan dolayı komşumun hakkına tecavüz edersem, haramla beslenirsem, o zaman ben bu fani dünyada güya bir gelecek garantisi sağlamış olurum ama ahiretimi berbat ettiğim için on gün kira vermeyeyim diye girdiğim bu haramdan dolayı on binlerce sene cehennemde kalırım nauzubillah. on ay kira vereceğim, on sene kira vereceğim diye milyonlarca sene cehennemde kalmaya değmez ki. Mümin farkı. Geleceği doğduğu beşikten mezara kadar olan sınırıyla sınırlandırmış kafirle, doğduğu günden sonra artık ölüm yok, cennet veya cehennemle sonsuza kadar yaşamak var diye iman eden Müslüman arasında bu ince çizgiyi asla unutmuyoruz kardeşlerim. Çocuğumuza gelecek hazırlarken de çizgimiz budur. Çocuğumuzun geleceği iyi olsun diye onu bin bir çeşit mikrop ve pislikle tanışacağı bilmem ne özel okuluna, bilmem ne özel kulübüne sevk eden Anne babanın gelecek bozmaktan başka yaptığı bir şey olmadığını herkes biliyor. Anlıyor. Ama şeytanın dedik ya en kaliteli menfezlerinden birisi gelecek endişesidir. Aziz kardeşlerim, burada küçük bir problem daha var. Onu da bir sayfanın kenarındaki not gibi kaydedelim. Dedik ki, gelecek endişesi Müslümanın da endişesidir. Ama kafirinki kadar basit değildir. Ölçüsüz değildir. Ateşle yüzleşmeye cesaret bulacak kadar değildir. Fakat bunun yanında baş ver ya Allah yaratmış deyip yan gelip yatmak da Müslümanca değildir. Biri bir tarafın aşırılığı olur, öbürü de öbür tarafın aşırılığı olur. Yan gelip yatmak yok. Allah her şeyi yarattı. Çocuğun da rızkını yarattı Allah. Yarattı ama seni de biberon bulmak için görevlendirdi. Müslüman nasıl olsa Allah benim Rabbimdir. Gönderir bir yerden zembille bir, bir kilo helva yeriz. Zanneden insan değildir. Gerekiyorsa iki mesai yapıp herkesin sekiz saat çalıştığı bir dünyada on altı saat çalışarak harama bulaşmadan güçlü ekonomisi olan gelecek endişelerini teahhüt ettiren bir kimse olur. Yani Müslümanlık Allah'a güvenip yan gelerek yatmanın adı değildir. Müslümanlık Allah'a güvendiği için Allah'ın verdiği bütün enerjileri kullanmanın adıdır. Ne yazık ki biz bu iki uçun arasında ortayı bulmakta zorluk çekiyoruz. Ya birilerinin sadakalarına muhtaç olmayı Müslümanlığımızın bize sağladığı bir hak olarak görüyoruz. Bu bir batıl anlayış. Müslümanlık böyle bir din değil. Sadakaya güvenmek, yardıma güvenmek, buluğ çağından sonra hiç kimsenin hakkı değil. İlla ki hastalık olur, ölüm olur, afet olur, ayrı bir mesele. Normal bir insanın başkasının yardımına, sadakasına muhtaç olmayı onursuzluk kabul etmesi gerekir. Böyle bir şey yok. Ama çalışıp parana, sigorta şirketine, bağlı olduğun kuruma tapınmak da yok.
Biri kafirce ve aptalca, öbürü dengeli ve Müslümanca bir harekettir. Bu gelecek korkusu, endişesi konusunda kardeşlerim, kendimiz ve çocuklarımız için belli bir ölçü oluşturmamız lazım. Birinci ölçümüz, bir kere insanın yarınım rahat olsun, sıkıntıda olmayayım. Hem dünyalık olarak hem ahiretlik olarak. Yani nasıl namaz kılıyorum, sevap biriktiriyorum, ahiret geleceğim problem olmasın diye. Aynı şekilde kazancımdan bir miktarını kenara koyayım, ne olur ne olmaz demesi gayet tabiidir. Asla Müslümanlığımıza ters değildir. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin emridir. Ashab-ı kiram gibi Müslümanlığı en iyi yaşadıklarını Allah'ın bize haber verdiği ashab-ı kiram taktiğidir. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, senin faydana olacak şeyi kazanmaya bak sen. Allah'a da güven, pasif kalma buyuruyor. Hadis-i şerif bu. Öyle oturup vakıftan gelecek, zenginlerden gelecek sadakaya güvenmek Müslümanca değildir. Evet, biz geleceğimizle ilgili planlar, projeler yapmamız insanlığımızdan kaynaklanıyor. Müslümanlığımızın da emirleri arasında bulunuyor. Birinci noktamız bu. Ve bu geleceği biz Müslüman olmayanlardan farklı bir pozisyon olarak oturup büyük çapta düşünüyoruz. Mezara kadar değil, mahşere kadar diye planlıyoruz. Böylece birisi sekiz saat sadece iş yerinde çalışarak bir gelecek garantileme planlaması yapıyor. Biz ise daha uzun vadeli, sadece iş yerinde çalışmakla oluşmayacak, bir de ibadethanemize gidip, camimize gidip, seccademizin başına geçip bir şeyler yaparak ancak doldurabileceğimiz daha uzun vadeli bir gelecek planlaması yapıyoruz. Çünkü onun gelecek dediğinde, kafirin gelecek dediğinde mezara gireceği güne kadar, emekli olacağı güne kadar olan bölüm var. Biz de o basamaklardan bir basamak sadece. Onun bitti dediği yerde biz başlıyoruz. Onun için bizim mesaimiz daha fazladır. Biz daha fazla çalışırız. Çift mesai yaparız. Biz çoluk çocuk çalışırız. Biz helal diye bir filtre kullanıyoruz. Onun helali haramı yok. Sadece bulduğunu yiyor, sadece bulduğunu edinip depoluyor.